Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ömer Selim. Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz ve yanımda Ahmet Selim var. Nasılsın Ahmet Selim?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Geçen Among Us videosu çekmiştik ekiple. Sonra Ahmet Selim ben Brawl Stars'ta oynuyorum dedi. Şimdi onunla beraber Brawl Stars oynayacağız. Ee, bu arada arkadaşlar ben oyun dışı oynarken bana Surge çıktı. Videoya bayağı da gösteremedim. Şimdi Ahmet Selim'le beraber Surge'ü deneyeceğiz. Şu bakın arkadaşlar, şu biraz görev de yapacağım.
Evet.
Şu savaş kutusuna gelen sonra orada altmış dördüncü kademede yüz tane şey var. Onu Surge'e basacağım. Belki bu videoda da belki
Ben ben kırk. Tamam sen söyle.
Ahmet Selim'in profiline de bir bakalım. Ee, zombi bir klanındaymış. on üç karakteri var şöyle. En çok Edgar kupası. Sen bence Edgar'ı...
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Heh, söyle.
Arkadaşlar e, benim e, e, hesabım vardı eski oyuna para yatırdığım için. E, öyle. Ama benim on seviye karakterim vardı. Yani çok karakterim vardı. O yüzden yeni hesap açtım.
Hı hı.
Annemin var.
Ahmet Selim sen şu Edgar'ı on beşe kas. Bence.
Aynen işte onu yapacağım. Hadi sen.
Tamam hadi. Issız Şelale'de Surge'le ve Ahmet Selim'le ilk maçımızı atıyoruz. Bu arada arkadaşlar geçenki Among Us videosunu izlemeyenler mutlaka izlesin. Çok güzel bir video oldu. Aynısını Ahmet Selim'in kanalında da çekeceğiz ve geçenki Among Us videosunu aynısını Ahmet Selim'in kanalında da çektik. Ahmet Selim'in kanalını bilmeyenler Elif Rana yazıp yani bulabilir. Ahmet Selim sen kanalının adını değiştirsene.
Ya ablamın telefonundan giriyorum. Ee, ben de değiştirmek istiyorum ama ablam izin vermiyor yani.
Hmm.
Değiştirme.
Tamam, ben benim yalnız seviye atlamam lazım.
Aynen senin.
Ben iki seviye olayım iyi. Bana yeter, güzel.
Tamam ben şunu öldürdüm.
Tamam, ben iki seviye oldum. Burada bir Surge var. Gelin bakayım.
Ay yanlışlıkla şöyle gitti.
Hayır, ölüyorum.
Alıyorum.
Hop.
Dur benim.
Şöyle dojlamayı çok seviyorum. Hop, sen onunla git. Güzel.
Aa öl.
Güzel. Kaçtım.
Yarışmacı yaşıyor.
<laughs> Yaşar. <laughs> Yarışmacı Yaşar diyor ya. Oha. üç seviye. Şimdi üç seviyede arkadaş iki arkadaşlar iki seviye oldun mu hızlanıyorsun. üç seviye oldun mu menzili artıyor. Vurma menzili. dört seviyeyi de şimdi birazdan görürsünüz. Yalnız
Ben şu bro öldürmek istiyorum. Dur.
yes.
Sen Sprout'u ya da ya da
Oo, Sprout bak. Sprout'a dikkat et. Sprout iyi oynuyor. Ölmeyeyim lütfen. Lütfen, lütfen. Please, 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 please ölmeyeyim.
ay son anda kaçtım ben de.
Please ölmeyeyim.
Dur beni biraz koru, beni koru.
Ve
Hop şöyle bir zıpladım. Arkadaşlar bakın dördüncü olduğunda da şöyle vuruyor. Hadi be öldüm abi. Öldüm öldüm, kaç kaç kaç. Oy. Fena oynamıyorsun.
ya öldüm ya.
Neyse üçüncü olduk.
Sana kaç puan verdi? Bana gel tekrar oyna.
Üç.
O neden?
Videoda ne demek istiyorsun Ahmet Selim? Yorumlarını alalım.
<laughs> Benim kanalıma abone olun o kadar.
<laughs>
Orada güzel videolar çekiyorum.
Aynen arkadaşlar, Ahmet Selim de güzel videolar çekiyor. Videoya like atsınlar mı?
Tamam hadi. Atsınlar. Eğer on beğeni gelirse yine oynayacağız. Hadi on beğeni.
Hmm, tamam. Arkadaşlar Ahmet Selim on beğeni istiyor. Ahmet Selim'i beğen Ahmet Selim'i isteyenler yorumlara yazsın ve videoyu beğensin. Hadi bakalım.
Hayır. Sadece iki gününüz var o kadar. İki gün.
Hop.
Sen kimsin oğlum sen?
Hop.
Ömer Muhtar Bey.
Dur dur.
Bak bak bir şey gelecek.
Arkadaşlar bu arada başka bir yerde olduğum için yani evde video çekmek de böyle arkadaşlar.
Ben öldürdüm.
Başka bir yerde olduğum için herkes geliyor. Video çekmemi de anlamıyorlar.
Şurada Piper, Piper'ı öldüreyim mi?
He?
Mesela.
Neredesin? Güzel. Yalnız Edgar bu haritada çok iyi iş yapıyor. Benim yalnız bir, bir adama bir kez vurmam lazım. Bir ta, herhangi bir adama bir kez. Bu yüzden adam arıyorum. Abi bu Surge'ün seviye yükselmesi çok önemli.
Benim. Aynen. O, sen nereden geliyorsun?
Aha sen orada biri mi var? Güzel.
Ya, şuraya atlayayım mı? Atladım. Ya oğlum şey varmış. Boş.
Neyse onun onun ultisi zaten normal doluyor Daryl gibi. Ya abi bir kez vurayım sizin birinize be.
Sürücü gördün mü? Mehmet Ayas'a vur.
<laughs> mister Arastro.
Hesaplaşma.
Aha. Ben şöyle bir şöyle sana bir vurayım kanks.
Ben şunu atladım.
Sana bir vurayım be kanks bir ya.
Oha, çok vurdu. Adam vurdu ki beni.
Piper'ın oy. Neyse.
Ama Piper çok iyi abi.
Yani yapacak bir şey yok.
Aa, iki tane kaldı. Hadi bana.
Ne kaldı iki kupa?
Ee, savaş kutusu açıyorum. Ne gelir? Bence Rosa gelir. İyi izle. Bir şey gelmedi.
Hı hı. Ben de görev mi yapsam arkadaşlar? Şöyle göreve bakayım.
Ya hemen iki tane. Bak üçüncü olalım yeter. Üçüncü olalım. Sonra görev yapacağım.
Tamam hadi. Hadi hadi. Hadi hadi. Arkadaşlar bu arada arkanıza yaslanın, güzelce izleyin. Çayınızı çekirdeğinizi alın.
Aynen.
Aa, bu Emzi değil mi? Ben biraz Brawl Stars'ı unuttum. beş aydır oynamıyorum.
Bizim öğretmen yüzünden.
Yani biraz yo öğretmen yüzünden de oynuyordum hep.
<laughs>
Öğretmen yasak verdi ya, ben haydi oynuyordum.
Ben oynamıyordum. Sildim sonradan e, Ahmet abim hatırlıyor. Ahmet abimi bilenler bilir kanalımdan.
Ben biliyorum.
Hmm, video çektim.
Ben biliyorum.
Ben video çekmiştim Ahmet abimle.
Benim, ya benim öğretmenim vardı ya.
İşte o bir gün bize kalmaya gelmişti. O bir gün bize kalmaya gelmişti. Hep Brawl Stars oynuyordu. Canım çekmişti, yüklemiştim. Sonra öğretmene de hiç çaktırmamıştım. Ama en son
Ben de öğretmen, ben de öğretmeni çaktırmıyorum. Vur ona. Helal.
yes.
Oğlum çok
Seviye üç. Oy ölme dostum.
Kaç.
Koru beni, koru beni, koru beni, koru beni. Benim önüme geç. Sen hasar ye.
Tamam sen.
<clears throat> Energy.
Tamam.
Dıt.
Ben şunu atlıyorum.
Ben onu bir öldür var ya, ne rahatlarım.
Hayır atlamasaydım.
Kaç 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 dojla.
Öldü. Beşinci olduk. Çok kötü. Ben de kupa kaybettim.
Boşuncu olmadık.
Beşinci olduk.
Hayır.
Kaybettik.
Hadi be.
Dördüncü olduk ya. Dördüncü.
Şansa gel.
Ya.
İki kapı eksildik. Ahmet Selim sana bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Dur bakayım be. Sen sen düşük rütbeli bir şey alsana. Çok yüksek rütbe alma.
Ya oğlum şunu on beş rütbe yapayım. Hadi ikinci olalım.
Aa doksan altı mı? doksan altı ise tamam yap. Hı.
Aynen.
Abi ikinci olsak yeter.
Ay ikinci. yedi kupa veriyor çünkü. Ben kostüm almayacağım direkt. Şey mega kutuları. Mega kutular.
Yani bunlara yok kanki gel gel. Onlara dalaşmayalım. Onlar bizi onlar bizi doğrar.
Uğur yeni.
Sende bu emoji var mı?
Var ya sen çok yok. Ya bunu sen nasıl yapıyorsun, bende yok.
Dükkana ücretsiz gelmişti o emojiler. <laughs> Yes.
Benim şeyim doldu.
<laughs> Gel gel.
Gel gel bunun üstüne duralım.
<laughs> Kaçma ya.
Biz burada oyun oynuyoruz. Adamlar adam kalmadı.
Aynen ikinci olacağız. Pusacağız. Pusokomani.
Gel gel. Burada pusalım. Gel. Bak burada adam geliyor. Vuracağım onu. Burada gelmiyor.
Ben şuradan bir seviyem mi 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 Şu sana bir vurayım Amber.
Tamam ben şunu öldürdüm.
Amber'cığım ben sana bir vurabilir miyim kanks? Sana bir vurabilir. Abi.
Hop seni bir... Ay! Yani sen orada bayağı bir iş yapmışsın. Sen şu an kaç. Takım arkadaş bak. Brawl Stars'ta şunu unutma. Eğer takım arkadaşın öldüyse herkesten kaç.
Aynen.
Beni o cini öldürdü ve ulti atamadım Allah'tan.
Ya takım.
Yes.
Al. Al.
Beleşe ulti.
Bak. Oha oha.
Biz sıkıştık.
Oğlum o ne lan?
Sen Amber'ı bilmiyor musun? Çok çok iyi bir karakter abi.
Oğlum hiç oynamıyorum ki. Gel gel benim yanıma gel, öleceğim. Neyse ben de senin. Sen öl, ben şeyini alayım.
Biz pro oynuyoruz oğlum. Ben bu oyunu bayağıdır oynuyorum.
Ah, öl öl. Ha, e, dumana git duman. Zaten kaybettik.
Yes!
Tamam yendik.
İkinci olduk. Güzel.
Oh hele şükür.
on beş oldu mu?
Tamam.
Güzel. Ben de başka bir karakter seçsem. Ben görev yapayım. Dur bir dakika. Şimdi ne görevleri var?
Dur ben de görevlere bak. Ben Jack'te.
Ya hep hep de beş yüzlük görevler var ama ya. Veya iki yüz beş.
Ben ben yapıyorum.
Yüzlük görev yok mu? Aa dur. Biz şunu oynayalım.
Bak karakter öneriyorum.
Mortis Mortis yok. Mortis değil. Tam gaz hadi. Ben sana karakter önerecek. Burva.
Tamam ben de sana öğretmem.
Colt seç.
Sen Şil.
Colt Colt. Hayır sen Colt seç, ben El Primo seçeceğim.
Tamam sen. Ay sen Rico Rico. Hani ikimiz de bir şey yapıyoruz.
Hayır tam gaz oynayacağız. Tam gaz. Bak ben bu oyunu senden daha iyi biliyorum.
Bir dakika.
Hadi hadi.
Yani nerede? Oğlum ben bunu iki bin on sekizde yükledim sen.
Ne? iki bin on sekizde yükledim ama ben daha iyi biliyorum.
Ben bu oyunu iki bin on sekizde yükledim. Ya oğlum ben daha iyi biliyorum.
Soru sor soru sor. Hadi soru sor.
Sen sor.
Sen sor bir.
Neden ben soruyormuşum? O sen Max'ın değil mi? Benim de El Primo Max.
E tabi.
Ben ben polisim, ben burayı koruyorum.
Kasıyor kasıyor.
Keşke sen Rico alsaydın ya.
Hayır Rico burada iş yapmaz. Ben burada ben oyun ben hangi modda hangi karakterlerin iş yapacağını çok iyi bilirim.
Bak
Burada burada El Primo, Bull, Colt.
iyi sen bilirsin. Şurada Daryl var.
Bak şu an çok iyi bir takım geldi bize. Jesse gidebilir.
Bir... Aynen. Bunlar biz uzun mermi sen de uzaklaştırır mermi.
Aynen ben diğer ben bu büyük boss'u em, tanklayacağım.
Tamam ben de
Ha bak büyük büyük boss geliyor. Biri savunmada kalsın.
tamam, sen burayı koru. Sen orayı koru, biz ikimiz gidiyoruz. Nerede?
Ya, sana bir bomba atalım kardeşim.
Tamam sen de şöyle bir silah.
Sana bir bomba atalım kardeşim.
Ben kasaya gidiyorum.
Sana bir atlayayım kardeşim.
Ben kasaya gidiyorum.
Güzel.
Öyle mi?
Ya sekiz bit.
Biz ölmeyiz kardeş.
Heh, buraya at. Sen daha iyisin.
Adam. Siz uzaktan vurun, ben adamların yakınına gitmem lazım mecbur. Siz ama uzaktan vurun oradan. Kasaya bir tık bile zarar gelmesin. Kasanın canı.
<laughs> Hadi şey gelsin, robot.
Kasanın canı.
Robot gelsin. Oha.
Ben sağa alıyorum. Siz sola gidin.
Ha.
Siz, siz sola vurun. Beni merak etmeyin. Yes. Yes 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 yes.
Oo artık.
Kazandık.
sekiz bit daha iyi. Oo on beş saniye kaldı. Çok kolaydı.
Yani.
Ben ulti atayım.
Hmm. <laughs> Ultiyi ona atsaydım bari.
Aha. Ya bir tık bile geldi.
Yes. Evet be.
Aga be. Olsun.
Neyse, normal seviyesi tamamlandı. O önemli. Bunu tamamlayamayan kişiler var hadi. Bunu da kazanalım. Sonra videoyu bitiririm.
Tamam.
Yes. Güzel, güzel, güzel.
Ben seni kontrol etseydin bizim sesimiz geliyor mu diye. Yani benim.
Gelir gelir.
Ben de öyle demiştim ama gelmedi.
Çünkü sen aynı telefondan yapmıştın. Ben şu an gene farklı telefondan yapıyorum. Ben babamın telefonundan oynuyordum.
Evet tamam.
Sonra annem sana getirdi işte. Sen, siz alta gidin.
İyi tamam, çok iyi.
Bakın siz beni önem... Siz bana bakmayın. Ben kendim dolaşıyorum. Siz alta gidin.
Ben, ben şunu ben bu parçayı kuruyorum.
İyi.
Buna bir tık bile gelmeyecek.
Bu arada arkadaş, Surge'ü ben çok beğendim Surge oynarken. Çok zevkliydi Surge. Yani yani Surge'ü çok seviyorum ben.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. E, benim eski hesabım vardı. E, mega kutu açmıştım.
Hmm. He, anlata anlata bitiremedin.
yedi çıktı.
Anlata anlata bitiremedin şu hesabını.
Arkadaşlar e, benim hesabım vardı. E, mega kutu açtım, yedi yazdı.
Abi. Bana da ona bakılırsa bana da iki kez yedi yazmıştı.
O bana bir kez.
Bana iki kez yazdı.
Bana da iki kez dedi.
Tabii arkadaşlar bana yedi yazdığı zamanlar ben kanalıma yani kanal açmamıştım. Vurun vurun vursanıza. <gasps> Abi yes güzel.
Abi öldüm. Ya çok kötü oynadım.
Hop ben ben biraz kaçtım.
Oğlum ne güzel.
Ne güzeli dediğin otuz bir dak otuz bir saniye var. Onu da idare ederiz yani. Yani o kadar da değil.
Oğlum öleceğim.
Kasa ölmez.
Keşke. Kasu ölmez zaten oğlum.
Kasanın hayvan kadar canı var.
<laughs> Oğlum.
Biz ölmeyelim yeter.
Tamam ben şuradaki şeyine gideyim.
Ben öldüm.
Olur.
Ben en son havlu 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 ya.
Tamam kolaydı.
iki, bir.
Ben bunu
Yes.
tam da olmuştum.
Şimdi arkadaşlar bu kutumuzu hayırlı ve uğurlu açıyoruz. Tam altı yüz oldu he. Şu an tam altı yüz. Sıfır. Savaş kutusunu da açayım mı?
Ya kaç tane şeyim var? Evet hadi aç.
Hı. Arkadaşlar Leon çıkartma taktiği. İyi izliyoruz. Şimdi Leon çıkacak. Bastım. Leon. Leon çıktı. Leon. Leon çıktı arkadaşlar.
Aha, aha.
<laughs> Leon çıktı. Evet.
Aha. Bakayım profiline hala otuz sekiz lira.
Ya çıkmadı ve uyduruyorum işte. sekiz bit ya.
Evet.
Bari Surge'e güç puanı ver ya. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız videoyu on like atmayı ve Ahmet Selim'i seviyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Böyle daha çok video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olun. Videoyu beğenin. Hepinizi seviyorum. Bay bay.